Günaydın. Bugün Umut'la buluştum. Birlikte sushi yemeye gideceğiz.
İlk defa deneyeceğim.
Umut ilk defa yazmıyor ki.
Wasabi ekmek süreceğim.
Umut ilk defa sushi yiyecek. Ben hep yedim. Ezdim mi ben seni az önce?
Evet.
Bir de yanımda kim var?
Efendim?
Kim var? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çocukla yeni tanıştım. Adı neydi senin?
Müslüm.
Müslüm. 15 yaşında. Manisa'dan geldi. Takipçim. Takipçimle buluştum.
Takipçi biraz ya.
<laughs> Hayır hayır, takipçisin.
Hayır, takipçimle buluştum.
Takipçisin.
Hayır, takipçimle buluştum.
<laughs>
Takipçi yapmasın, takipçiyim. Ben Instagram ama ondan daha ünlüyüm ben ya Manisa'da.
Evet. Tamam, Manisa'da ünlü olabilirsin. Ben de YouTube'da ünlüyüm.
Evet.
Beni sevmiyorlar kimse. Biraz yaklaşsanıza.
Yok yani ben seviyorum.
Daha yeni tanıştığım beni çok seviyormuş. Ona enerjici ısmarlayacağım.
Beni
15 yaşından küçük enerjici alınıyor mu?
Alınıyor tabii.
yasal sanırım ya, bilmiyorum, alınıyor diye biliyorum.
Hiçbir şey demiyorlar. Ben hotline'dan ne olacak?
Oo.
Ben günde 2 tane 3 tane hotline içiyorum.
Lan kalp krizinden ölürsen görürüm ben seni.
O kadar içme.
Tabii ben 3 tane 4 tane filtre kahve içiyorum günde.
Ne?
O filtre kahve içilir zaten.
Aa bak tamam, filtre kahve içebilirsin çünkü.
Ben geldik geldik.
İznini aldı. Hadi kalk gidiyoruz. Ama dur otur bekle, ben düşerim şimdi. Tut sen bunu.
Ver ben tutayım.
Kendini çek.
Arkadaşlar şimdi ben gideceğim.
Orada İnen yolculara emniyet veriyoruz.
Lan dur kameraya bak. Oğlum çok zor lan. Oğlum sen nasıl çekiyorsun videoları? Evet. Evet bugün Alsancaklar'dayız. İndik Ebru falan.
Bugün.
Ay millet bize bakıyor. İnanamıyorum arkadaşlar, kulağıma geldim. Nasıl olmuş?
Baksınlar ya işlerine. En azından bizim 15
Yakında götümü. <laughs> Sarı dolar yiyeceğiz. <laughs>
Şimdi Alsancak Gar'a geldik. Birazdan oraya gideceğiz. Gel Müslüm.
Orası neresi? Allah.
Yeşil yanıyor, biz o yüzden geçebiliriz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, koyun sürüleri. Herkes bir yere yetişmeye çalışıyor.
Hepsi koyun süresi.
Evet.
Biz vallahi sushi yiyeceğiz. Biz hiç yetişmiyoruz hiçbir yere.
<laughs> Bizim kurallarımız yok. Biz kurallara aykırı yaşıyoruz.
Bak Müslüm ne yaptı biliyor musun? Umut'un yanına geldi, dedi ki sen Manisalı mısın? Manisa
Direkt çocuk geldi bana Manisalı mısın diye sordu ve kankanı çekiyor arkadaşlar, asla öyle.
kan kanı çekiyormuş demek ki.
Şimdi bak ben yanına gittim arkadaşım Manisalı olduğunu bildim ha.
Yukarı kaldırır mısın birazcık? Ben gittim.
Benim Manisalı olduğumu bildi ya.
Evet.
Demircili. Köylü ya biraz.
Çekmiyormuşum 2
Ana.
Yemin et.
saattir. Yemin ederim sana.
Bra.
Burada çok güzel bir şey var. Şurası var ya. Çok güzel küpeler, kolyeler.
Çekiyor ya.
Ben Attack on Titan kolyesi almıştım şuradan.
Hadi lan.
Şimdi ben elmalı video çekmiyor muydun?
Aa, Valorant rankını tekrar söyle.
Plat 2.
Benim de Demir 3. Ablam bana Battle Pass alacak.
Bronz 3. Ama hesabım çalındı. Yeni hesap açtım. Bridge main'im.
Gel şuna dönelim. Girelim mi kolye bakacak mısın? Attack on Titan'lı kolyemi ben buradan aldım. Çek burayı. İçeri çekmek yasak ama. İçeri çekmek daha önce çekmeye çalıştım çünkü. Şimdi biz sushiciye geldik. Karides cipsimiz ve soya soslarımız falan geldi. Onları göstereceğim.
Ben çubuk kullanışımı oluyorum.
Umut çubuk kullanmayı öğreniyor.
Dur. Bu arasına mı giriyordu bu?
He. Ya istersen parmağın üstüne de koyabilirsin.
Aç şunu. Parmağımın üstünde.
Maalesef efendim. Ya bu niye kayıyor ya? Ben ters mi tutuyorum bunu?
Kadına ne dedi?
Bir şey diyeceğim.
Arkamızda yemek yiyen kadın dedi ki ben dönerin canını seveyim. Aynı bu şekilde dedi.
Hangisi?
Az önce kalkanlar dedi ki dönerin canını yiyeyim dedi, gitti.
Dönerim mi?
He.
Neden?
Sushi yedi.
Ha.
Dönerin canını yiyeyim. Take you somewhere, you know I can.
Anadır lan çok yalan.
Tabii yiyor. Hayır, Umut hepsini ağzına atma.
Bu çok mu?
Evet ama at. <laughs> Al şunu iç, al iç şunu.
Bu lan. Ah.
Aptal çocuk.
<laughs>
<laughs> Gözleri doldu. Umut'un gözleri doldu. Umut ağlama. Umut ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar iki sevgili özledim falan demişim.
<laughs> Aptal çocuk.
Oo. Güzel arkadaşlar. Gözüm açık gidebilirim. Yani evet. Ya gözüm açık gitmem, pardon, yanlış oldu. <laughs> Beynim durdu şu an. Oo. Evet, ilk defa sushi deniyorum şu an.
Cheers.
Arkadaşlar bu midye gibi ama. <laughs> Midye lan bu.
Dışındaki çok sert.
Deniz yosunu güzel ama. Çok güzelmiş. Oha. Arkadaşlar deneyin.
Bu daha güzel.
Deneyin.
Bu dışı çıtır ya, bu daha güzel.
Bunu yağda kızartıyorlar değil mi az bir şey?
Hı.
80 derece mi 60 derece mi acaba?
Vallahi sormadım. Kaç derecede pişiriyorsunuz bunu acaba?
Çok güzel.
Pardon, bunu kaç derecede pişiriyorsunuz?
Acı sos. Kaldı burada bu. Ah. Oo, sosun yarısını ben aldım.
Üflemem peki. Bu daha güzel. Hı. Öyle kutularında. <laughs>
Ya bu... Oo, acımış. Bu aynı şey gibi.
En güzeli bu.
En güzeli şey şu. Kamerayı nasıl çeviriyoruz?
Durduracağım, öyle çevireceğim.
Ha, gerek yok o zaman. Bak şu var ya şu.
Durdur öyle çevir.
Bu mükemmel. Bu yani güzel ama bu daha güzel. Mükemmel.
Ben ilk defa sushi yediğimde de yağmur yağıyordu.
Hadi be. Arkadaşlar kader ortağıyız ya. Kolay küpem nasıl ha? Hadi bakayım. Tamam, neyse ben niye böyle çok...
Hadi bakayım.
Oha ya.
Daha diyor bu şey elastik görevi görecekmiş.
Bakın arkadaşlar.
Oha gördü lan.
Bakın görüyorsunuz mu? Beyninizi kullanın arkadaşlar. Beyin önemli var.
Elinizi kullanın diyor ama bu da internetten gördü bunu.
Hah, bu saydam olan tamam.
Ha? Umut sağ tarafa bak. Umut senin soluna bak.
Nereye gidiyorsun? Nereye gel?
Bak izleyin. Arkadaşlar evet, etrafımızda bir kedi var.
Takashi Noodle'dan şans kurabiyesi aldım. Şimdi onu açacağım. Aslında ben başkasını almak istiyordum ama bir anda diğerini alırken bu elime böyle geldi. Diğerini elime aldım, bu ikisi geldi elime. Ben bunu seçtim. Elime geleni seçtim. Onu açacağım şimdi. Bu kurabiyeler yeniyor mu?
Bilmiyorum, yeniliyor diye. Yenilir ya, ben yerim. Ben kağıdını da yerim onu.
Ben bunun şeyini saklayacağım çünkü eğer güzel bir şey çıkarsa.
Çantasına bakın abi, bir sürü şey var bu.
Bir yolculuk diyor. Yolculuk var diyor.
Nerede? Ne? Hani?
Kırıldı, açtım.
<laughs> Aç Ebru. <laughs> Falan diyor. Göster bakayım ne?
7 benim uğurlu sayım.
Onlarda sayı var, anladım.
Ve 7 Temmuz'da doğdum.
Oha.
Kısa, kısa ama eğlenceli bir yolculuk var diyor.
Bu ne olabilir acaba? Bilmiyorum ki ne olabilir.
Yani yolculuk.
<laughs> Hani yolculuk.
Kerhaneye gideceğim.
<laughs> Kapatıyorum. Tamam. Noodles. Açıyoruz mu?
Tadı çok güzelmiş bu arada.
Sen bir şey başlattın mı?
Aha. Tadı bayağı iyiymiş bu arada. Böyle vanilyalı.
Tarçından falan mı yapılıyor acaba?
Vanilya.
Açıyorum. Bende 4 çıktı lan.
Hayır, alttaki İngilizce.
Yeniden başlamak için bazı defterleri kapatmalısın.
Hayata yeniden başlamak için kapatmadığım defterle kapatmalısın diyor. O ne demek lan?
Ben defterimi evde unuttum ama hocam.
Cevap ver lan.
Ya.
<laughs> Hocam biz defterimizi evde unuttuk.
<laughs>
İşte benim de kısa bir yolculuğum varmış. Kısa ama eğlenceli mi dedi o?
Lan
İstanbul'a mı gitsem?
kısa ama eğlenceli derken hayat olabilir.
<gasps> Buldum, İstanbul'a giderken öleceğim. Şey, videonun başlığı İstanbul'a giderken öldüm.
Hayır Ebru, hayır. Helvasını ben yapacağım. Aşçı arkadaşlar böyle.
Aşçı ama benim helvamı yapacakmış. Hayır, helvam neyle olsun? Helvam rengi lila rengi olabilir mi? Gıda boyasıyla.
Gıda boyasıyla olur.
Tamam, lila helva.
Ama hayır ölmeyecek, tamam Allah aşkına. Arkadaşlar her beyine Ebru için bir uzun ömür, bir yıl.
Bir uzun ömür daha.
Her beyine bir yıl ekliyor. Valla 5000 oluyor, 5000 yıl oluyor.
Şunu şey yapsana. Ha, bir saat olsun. O bir şey diyeyim, benim videolarıma maksimum 150 beğeni.
Arkadaşlar üstüm Zara, altım Zara, saatim şey doruk ama şey yani.
Zara.
Zara, yüzüklerim Zara falan yani. Arkadaşlar bu Zara.
Onu yapalım mı? Sokak ortasında çok cringe olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Utanç verici olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Sahilde yapalım onu.
<laughs> Yapalım.
Arkadaşlar üstüm Zara, altım Zara.
<laughs>
Hanımefendi. Hanımefendi çöpünüzü düşürdünüz.
Hanımefendi, hanımefendi karşıdaki de alırsın.
Hanımefendi Nike çantası. Karşılıklı ağrı siz mi yarattınız beyefendi?
Hayır, ben Allah değilim. Subway'de 30 santim bir tost yiyelim.
I hope she never leave me. Please God, you must believe me.
Another love.
And another love.
Another love. Daha demin kadına şey diyorum, Ebru'ya diyorum ekmek var mı diye sorayım mı?
<laughs> Another.
Yani wasabi istiyorsun diye falan.
Ben ona başka bir şey duyup sakın dedim, polisler gelir dedim.
Yanlış anladı. Çok Hesap mı ya? <laughs> Hesap.
Hayır, fesatlıktan değil abi.
Aa şuna çeksene.
Uyuşturucu fesatlığın.
Bu ne oğlum?
Kadın dua dedi. Git yanına senin fotoğrafını çekeyim. Budist misiniz? Pardon pardon, Budist misiniz?
Evet efendim, ben Budistim. Yani bu şey tanrıçası.
Şu amca çok kötü baktı.
Bu şey tanrısı. Bu ayaklandığı zaman, yani bu saçının üstünde yapmayı bıraktığı zaman bilin ki dünyada
Ayakları 36,5.
bir şey diyeceğim bunu bir... <laughs>
Ben bu arkadaşlar... Kim bu? Sapık var.
Ben kimim?
Sapık var. Gel bubble tea'ci şurada.
Arkadaşlar. <laughs> Hayır ya, bunu yapmamam lazım.
Ben her arkadaşımı bubble tea'ciye götürdüğüm için en son geldiğimde gene bu tişört var. Benim pas hakkı sanacaklar galiba.
Hadi be.
Valla. Seviyorum tişörtümü.
Arkadaşlar ben de bunu seviyorum. Ben her izin günümde bunu giyiyorum.
Çamaşır makinesi diye bir şey var bir sonuçta.
Yani yıkanıyor ya.
Ali bana öyle diyor. Ali sen bana pas hakkısın diyor.
Ebru bu kurumuş ama. <laughs> Çamaşırda mı yıkadın?
Ya bu hala ıslak. Ben burada bunu daha yeni çamaşırlıktan aldım.
Ya.
Ha, geç kalıyordum.
Şey.
Bir gittim çamaşırı sepeti döktüm annemin yatağına. Tişört arıyorum, bunu buldum aldım, ne yapayım.
Benim dolabımın içi düzenli lan. Harbiden benim hiç dolabım dağınık değildir ya.
Bubble tea sütsüz alacağız çünkü sushi yedik. O yüzden böyle soğuk fresh bir şey alalım.
Zehirleniriz değil mi?
Muhtemelen.
Evet. Diyor ki ya ben riskleri severim, sütle alacağım.
Tavsiye etmiyoruz.
Tamam, şaka yapıyorum, tamam. Ebru'nun başına dert olacak.
Riskleri gerçekten benim başıma dert olmayın arkadaşlar. Ben sonra hastaneye gitmekle uğraşamam.
Ya ne olacak? Benim için hastanede evet. Bak. Milkshake içiyor.
Milkshake değil o, bubble tea. Bubble tea ama sen bilirsin yine de.
Benim için milkshake olur. Benim boyum kısa lan.
Yok.
Dur bekle, Ziz pozu vereceğim. Vereyim mi?
Gözükmüyor ki. İndir kollarını.
<laughs> Tamam.
Bunu rezil ediyorsun.
Arkadaşlar Ziz her yerdedir falan. Rezil olmadan güzel.
Durdurup gülüyor şu an. Evet, burada hepsi pikmi.
Burada şimdi cam kenarında oturan bir sürü kız var. Tamam, hepsi pick me girl. Hiç yani nefret ederim öyle.
Gel poz verelim bize. Kapak pozu ama kapak pozu. Aşırı oldu. Del.
Umut.
Del.
Oha. Yapamadım neyse. Arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar çok ellerimde falan.
Tokyo içeceğimizi alıp da ondan öyle yaptı. Tamam ya, ben böyle...
Oha çok güzelmiş lan bu.
Evet, en güzel Tokyo hatta bence.
Bu güzel ama <laughs> tamam.
Kardeşim Berlin almıştı, içmişti.
Hı hı.
Ablam da mangolu bir şey almıştı. Ablamla değiştirmiştim, ablam bunu daha çok beğendi. Ben bunu herkese bunu öneriyorum.
Oha. Ben bu arada bunu ilk defa deniyorum. Ben her şey cahiliyim ya. <laughs> Arkadaşlar yeni şeyler öğrenmek istiyorsanız Ebru.
Hayır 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 hayır. Benim gibi kültürel bir arkadaşım yok. Buraya sahile gideceğiz oğlum. Bilgilenmek istiyorsanız beni izleyin arkadaşlar.
<laughs> Kültürlenmek istiyorsanız Ebru'yu izleyin.
Tamam bırak, tamam bırak. Dışarıda yağmur yağdığı için şimdi Umut'u kırmızı kediye getirdim. Burada mangalar vardı. Sen biliyorsun, daha önce gelmiştik buraya seninle birlikte. Ben Gangsta'nın birinci cildini almak istiyorum. Alacağım 44 lira. Alalım. Alalım. Battık bugün zaten, alalım.
Oğlum çok güzel. Arkadaşlar manga okuyun. Anime <laughs>
Küfür etme. Burası aile kanalı.
Pardon, pardon, özür dilerim. Hayır. Manga okuyun arkadaşlar. Tamam. Evet tamam. Şey, kanalına sıkıntı çıkartmaz değil mi?
Yok ya.
Ah evet. Aha bir saniye dur. Selamünaleyküm yok hayır. Burada neyi anlatıyor ya?
Burada yürüyen ölüleri gördüm. The Walking Dead yani. Bunu almak istiyorum. Bu kaçıncı? 17. cildi. Bunu alacağım. Bir de bu ikisini alacağım. Bu da bir 39-40 lira. Yani ikisini alacağım. Şimdi akşam oldu. Biz Umut'la şeye gittik. Umut'la adı ne onun ya? Tramvayda Gizem'le karşılaştık. Ve internet kafeye gittik. Valorant oynadık ama o sırada telefonun şarjı yoktu. Ben de internet kafeci abiye telefon verdim. Telefonu şarj ettik. O sırada biz Valorant oynadık. Bugün aldıklarımı göstermek istiyorum. Böyle gözlerimi açmam çok komik oldu. Bir tane Haikyuu'lu Hinatalı şey aldım. Bardak altlığı aldım. Ben bardak altlıklarını böyle koymayı seviyorum diye. Bir tane de yüzük aldım ama yüzüğüm animeli. Yani çok ilginç değil aslında. Naruto'lu şu şekilde Konoha işareti var. Hayır, Konoha işareti değil lan bu. <laughs> Bilmiyorum. Bununla yüzük aldık bu şekilde. Burası çok açıktı ama hani benim parmağım da çok ince olmadığı için alayım dedim bu şekilde. Bir de Yaşamı Yaşamak kitabını aldım. Yuhua'nın kitabı. Kırmızı Kedi'den. Diğer o çizgi roman ve mangayı bıraktım çünkü baktım kartımda yeterli kadar para yokmuş. Ben de bunu almak istedim çünkü bunu uzun zamandır almak istiyordum. İçinde de böyle kitap ayrıcı var. Yani kitap ayrıcı bunun değil ama bunun içindeydi. Ben de okeyledim. Bu şekilde bunları almış oldum bugün. Ve Ağustos ayında bayağı çok kitap aldım. Hani bayağı çok aldım aslında. Ondan kaynaklı diyorum ki hani tüm kitaplarım geldiğinde bir tane kitap alışveriş videosu çeksem izlemek ister misin diye soruyorum sana. Ve videomu kapamak istiyorum. Bu arada akşam olduğu için sessiz konuşuyorum şu an. Arka komşular falan rahatsız olmasın diye. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Umut'la 9. sınıftan beri arkadaşız. O kadar. <laughs> Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. London goodbye.